Niyet ettim hepimiz için beyazlık bırakmayan mineral güneş koruyucu bulmaya. Güneş koruyucu serime Etat Pur'un mineral filtreli güneş koruyucusuyla devam ediyorum.
İçeriği oldukça minimal, filtre olarak titanyum dioksit ve çinko oksit nanoformda kullanılmış.
Yapısı oldukça sıvı, akışkan bir formda. Yüzümün geri kalanını da uyguladım. Şimdi ürünü yedirmeye başlıyorum. Mineral filtreler biliyorsunuz beyaz tozlar. Bu nedenle beyazlık bırakma ihtimalleri çok çok yüksek. Şimdiye kadar hiç beyazlık bırakmayan mineral güneş kremine rastlamadım açıkçası. Bu güneş koruyucu beni biraz şaşırttı. Çünkü gördüğünüz gibi sanki o beyazlık hiç gitmeyecek, ürün hiç emilmeyecek gibi duruyor ama cilde oturduktan sonra çok güzel bir görüntüsü oldu. İçerikte parfüm görmek beni biraz üzdü ama parfümü o kadar değişik, böyle sanki bebek gibi bir koku ki beni hiç rahatsız etmedi. Bakın beyazlık yavaş yavaş kaybolmaya başladı. İlk uyguladığımda yapısı da oldukça böyle yağlı yapıdaydı. Sanki cilt yüzeyinden kayıp gidecek gibiydi ama zamanla cildime çok güzel bir şekilde tutundu. Yarım saat sonraki hali de bu şekilde oldukça kadifemsi bir dokuya dönüştü. Detayları açıklamaya ekliyorum.